Elma. Elma. Aşkım. Telefonumu gördün mü acaba? Efendim? Görmedin mi? Telefonum nerede? Anlamadım ki ben. Kayıt yapacağım ama yapamıyorum. Evet. Evet, telefona ihtiyacım var. Çocuklar için kayıt yapacağım. Hı? Nerede? Mutfakta mı gördün? Hayır hayır, mutfaktan sesleniyorum şimdi sana. Yok burada. Acaba nerede? Elma! Bu saçma sesi sen de duydun mu? Elma dedi sanki biri. Şimdi de zorlanıyor. Ne ol? Tamam, yok bir şey. Ne yapıyorsun sen? Elma! İyi de arkadaşım, kayıt yapmam lazım. Çekilir misin lütfen şuradan? Hadi. Hadi çekil şuradan. Çekil şuradan. İtme beni. Heh, al elmanı. Başka bir yere git. Tamam, çok güzel. Evet. Evet, ne diyorduk arkadaşlar? Şimdi... Oh! Oh!